Psikiyatrik ilaçların bir takım cinsel yan etkileri olduğu yadsınamaz. Ancak kalıcı bir cinsel yan etki yapmazlar. Cinsel tiksinti, avolüsyon dediğimiz şey genellikle kadınlarda daha sık görülüyor. Özellikle cinsel organlara bakma konusunda ya da cinsel ilişki gördüğünde panik belirtiler, mide bulantısı, kusma, çarpıntı, titreme, oradan uzaklaşma isteği şeklinde bir tür fobi aslına bakarsanız ve cinsel kaçınması olan kişilerin çoğunluğunda da vajinismus hastalığı olduğu bilinen bir şey. Eğer böyle bir durum varsa bir ruh sağlığı uzmanına muhakkak başvurmalarını öneriyoruz. Cinsel yan etki yapmayan, oldukça düşük yapan tedaviler de söz konusu. Bu durum danışanla konuşulur. Kişinin cinsel hayatı göz önünde bulundurularak, talepleri göz önünde bulundurularak doğru ilaç seçimiyle cinsel yan etki profili düşük ilaçlardan bir tedaviye başlanabilir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.